Bölgesel Amatör Lig 11. grupta Hendek Atatürk Stadyumunda karşı karşıya gelen Hendekspor Çorluspor 1947'yi 2-1 mağlup etti. Bitiş düdüğünün çalması sonrasında Çorluspor 1947 taraftarları tribünlerde gerginlik başlattı. Olaya müdahale etmeye çalışan polis ekiplerine tepki gösteren taraftar biber gazıyla karşı karşıya kalarak tellerden stadyum dışına atladı. Hendeksporlu taraftarların da olaya dahil olması sonrasında stadyum çevresinde polis ve taraftar arasında kovalamaca yaşandı. Güçlükle yatıştırılan olayda Çorluspor 1947 taraftarları polis konvoyu ile ilçeden ayrıldı.
Eyvah.
Bak kapıyı da açtım.